Ondan sonra bunu böyle yaptıktan sonra bunları çok güzel bir şaka yapacağım. Ondan sonra başla. He, evet. Tamam. Sen sakın kimseye bir şey söyleme. Tamam, çaktırma. Tamam, anlaştık.
Hey Patat, bunlar ne?
Yayına girelim, anlatacağım.
Yayın. <laughs> Yayındayız.
<laughs> Kameraya el salla.
Merhaba çocuklar. Canlı Mutfak başladı.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Gastrobot'la fiskos fiskos ne konuşuyorduk merak ediyorsanız merak etmeyin. Çünkü sizden habersiz kimseye bir şey anlatmadım.
Evet sordum ama anlatmadı.
Çünkü herkes aynı anda duysun istedim. Bici, Çılbır, yaklaşın lütfen.
Geldik.
Bu görmüş olduğunuz yemek ne? Merak edenleriniz için hemen açıklıyorum. Bugün yemek yapımı yok.
Yok mu?
Hayır, yok.
Yemek yapımı yok diyor.
Evet, öyle diyor. Peki neden Patat?
Peki neden patat?
Çünkü burada yapılmışı var.
Nasıl yani?
<laughs> Yemek programlarında hep böyle derler ya, patatesleri bir güzel soyalım. Ben dün geceden soydum, soyulmuşu var. Kremayı donduralım. Ben dünden yaptım, burada donmuşu var. Pirinci tık kaynat, burada kaynamışı var. İşte böyle aklıma geldi. Ben de önceden yemeğimi yapayım da bugün de yemeğin üzerine sohbet edelim istedim.
Çok iyi düşünmüşsün Patat.
Güncellenmek her zaman için iyidir.
Evet sevgili çocuklar, bugün yemek yapımı olmadığına göre besin seçimi de yok.
Vah vah, zaten az olan repliğim tamamen elimden alındı desenize. Üzgün mod.
Hiç olur mu öyle şey gastrobot? Sen bizim kıymetlimizsin. Repliğini az bulduğunu bilmiyordum. Bunu senaristimizle görüşeceğim ama üzgün modda olmana gerek yok.
Hey Patat, neden gerek yok? Yoksa programı artık tamamen ben mi sunacağım?
Yok artık.
Hayaller, hayaller.
<laughs> O kadar da değil tabii. Sadece bugün sana danışacağımız çok şey var diyecektim.
Gastrobot'a mı?
Acaba nedir?
Püf noktası denince akla...
Tabii ki benim adım gelir. Gastrobot.
Evet sevgili çocuklar, bugün yemeğimizin yapımında püf noktaları hakkında konuşacağız. Tabii Gastrobot'un desteğiyle.
Hazır mıyız? Hazırız. Hazırlar.
Teşekkürler Çılbır. Evet sevgili çocuklar, bugünkü yemeğimizin püf noktaları nelerdir? Bugün Gastrobot'un da desteğiyle bunları konuşacağız.
Bir mutluluk pozu.
Patat tarafından önceden hazırlanmış olan yemeğimizi hemen tarıyoruz.
Bence içinde 3 püf noktası var.
Bence 5.
3 aşağı 5 yukarı bildiniz. Yemeğimizin içinde 2 tane püf nokta var.
Ve siz bu püf noktalarını daha önceki bölümlerden öğrenmiş olmanız lazım. Bakalım kimler hatırlayacak? Garnitür şölenli köfte yemeğimizi yaparken iki tane püf noktasından faydalanırız. Ama bunları açıklamadan önce...
Ben biliyorum. Kısa bir ara.
Maalesef Çılbır bu defa bilemedin. Çünkü tahmin oyunumuzu bozmadım ve oyunumuzu bugünlük püf noktalarını tahmin etme olarak değiştirdim. Ve size bunun için...
Süre verdiniz.
Evet, bu doğru.
Ve ipucu.
<laughs> Bu da doğru. Hazırsanız ipuçları geliyor. Gastrobot.
Patat.
<laughs> Kısa bir ara. Evet, ekranları başındaki sevgili çocuklar, püf noktalarını düşünürken özellikle dikkat etmeniz gereken kısımlar var. Şimdi Gastrobot bize bunları açıklayacak. Umarım dikkatlice dinliyorsunuzdur. Evet, söz sende Gastrobot.
Birinci ipucu ve düşünmeniz gereken püf nokta, garnitürlerin içinde olan brokoli, havuç ve karnabaharın vitamin değerleri ölmeden ve renkleri değişmeden yaptığımız pişirme tekniği. İkinci püf nokta için düşünmeniz gereken kısım, köftemizin yanına yaptığımız domates sos için domateslerin vitamin değerlerini öldürmeden uyguladığımız kolayca soyma tekniğinin ne olduğu.
Ha.
Süreniz başladı.
Ben bir tanesini hatırlamıştım zaten.
Vay canına, hafızan çok iyiymiş.
Diğeri ise...
Neyse, ben de düşüneyim. Biber? Değil. Balkabağı? Değil. Domates çorbası? Evet, domates sen. Ben? Evet sen. Dur bakalım şurada. Brokoli? Brokoli sen. Ben? Evet sen. Sen de geç şöyle.
Patlıcan. Tamam, siz ikiniz öne çıkın. Hatırladım sizi. Ağartma tekniği ve artı modeli. Yok, ben sadece domatesim. Ben de basit bir brokoli. Susmanızı rica etsem.
Evet sevgili Bici ve Çılbır. Kim iki tekniği de hatırladı?
Püf noktalarımızdan bir tanesi 3. bölümde sebzelerimizi önce kaynar suda 2 dakika haşlayıp ardından hemen buzlu suya alarak besinlerin hem vitaminlerini hem de rengini koruyabildiğimiz ağartma tekniği. İkincisi ise 4. bölümde. Domatesin alt kısmını artı şeklinde kestiğimiz ve kaynar suyun içinde 15 saniye tuttuğumuz, ardından buzlu suda 10 saniye beklettikten sonra kolaylıkla soyabildiğimiz tekniktir.
Alkışlar Bici için!
Önceden hazırlanan yemeğimizi ben de önceden sunuma hazırlamıştım. <laughs> İşte karşınızda ta-ta-ta-tam! Garnitürle süslü köfteler panayır alanında.
Ve nihayet en sonunda işte şimdi tadım zamanı. Yani benim zamanım, benim alanım. <laughs> Ama önce...
Sakın kısa bir ara deme, vallahi tak diye bayılırım.
Yok yok, kısa bir ara demeyecektim. Bu güzellik bozulmadan birkaç foto diyecektim.
Ne güzel. Siz insanlar güzel anlarınızı biriktiriyorsunuz.
Aa, Gastrobot, sen de bu anlara katılmak istersen gel lütfen fotoya.
Çılbır, hızlı gelişim sanki dünden fotoya hazırmışım gibi algılanabilir. Ama şunu bilmeni isterim ki gerçekten dünden hazır değildim. Şimdi geldim.
<laughs> Sorun değil, Gastro, fotona bak. Peynir. Tekli, çiftli, sadece kıymetlimiz. Sadece ben.
Ya ben?
Yalnız kıymetliler. Şimdi sunumcular.
Hey ben!
Dur sen dur.
Ben de istiyorum.
Çekil sen.
Hani ben?
No foto sen.
Hey!
İşte şimdi kırdık.
Eyvah! Çılbır sunum yapılacak tabağı kırdı. Sunum iptal! Sunum iptal!
Çılbır, çılbırttın beni!
No problem patat.
Nasıl no problem?
<laughs> Burada tadanı var.
<laughs> Evet Canlı Mutfağın değerli izleyicileri, bir bölümün daha sonuna geldik. Eğer sağlıklı lezzet seviyorsan,
Temiz lezzet seviyorsan,
Eğlenceli lezzet seviyorsan,
yeni bölümlerde görüşmek üzere.
hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Lütfen Gastrobot.
Üzgünüm Çılbır.
Üzgün olmana gerek yok Gastrobot. İzin ver olsun bitsin ne olur.
Üzgünüm, izin veremem.
Yapma Gastrocum. Mahalleden arkadaşlara bu haftaki açılış konuşmasını ben yapacağım dedi.
Uygulama dışı. Talebin reddedildi.
Hadi ama Gastro. Bilirsin işte arkadaşlar.
Üzgünüm.
Gastrobot, hazır mısın? Birazdan yayına gireceğiz.
Yayın için hazırım.
3, 2, 1, kayıt, başla.
Selam sevgili çocuk. Selam sevgili çocuk. S, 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 S.
Hadi oğlum Çılbır, açılış konuşmasının tam zamanı. Selam arkadaşlar. Sanırım küçük bir teknik arıza oldu. Ama merak etmeyin, her şey kontrol altında. Açılış konuşmasını ben yapacağım. Hadi yeni bölüm birazdan başlıyor. Herkes ekran başına.
3, 2, 1, kayıt, başla.
Selam sevgili arkadaşlar. Lezzet, neşe ve teknoloji dolu canlı mutfak. Ben Çılbır, aşçımız Patat, Bici ve yapay zekamız Gastrobot'la başlıyor.
Teşekkürler Çılbır. Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Evet, ekranları başındaki sevgili çocuklar, hepimiz için ama en çok da benim için bir sürpriz açılış gerçekleşti. Çılbır, açılış konuşması için benden izin almalıydın.
Özür dilerim Patat. Ben yayını kurtarmaya çalışmıştım.
Ama açılış konuşması için burada senden daha kıdemliler var.
Ne yani? Bana mı kızdınız? Ama ben yayının aksamamasını sağladım.
Bici, Çılbır haklı. Evet sevgili çocuklar, canlı mutfağın aksamadan yayına girmesini sağlayan Çılbır'a çok teşekkür ediyoruz. Ve ne diyoruz? Dünyanın ilk ve tek çocukların işbirliğiyle ben tadarım dediği eğlencenin tek adresi olan Canlı Mutfağa hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölüm sizlerle beraber nefis mi nefis pırasalı börek hazırlamıştık. Deneyip beğendiniz mi? <laughs> Afiyet olsun. Şimdi sıra algoritmamızın belirlediği sağlıklı besini öğrenmeye geldi. Bici, Çılbır, var mı bir tahmininiz?
Algoritma seçimlerini çocukların merak ettiği sağlıklı besinler üzerinden yaptığına göre...
Sağlıklı hem de çocukların merak edeceği besin olmalı. O zaman ben sağlıklı olan havucu merak ederdim.
Evet çocuklar, Çılbır havuç diyor. Bici düşünmeye devam ediyor. Kum saatindeki tek kumda düştüğüne göre hep birlikte öğrenmeye hazır mıyız? İzleyelim o zaman. Gastrobot, söz sende.
Haftanın en çok merak edilen sağlıklı besini havuç.
İşte huzurlarınızda Gastrobot'un anlatımıyla havuç.
Havuç turuncu renkli çekirdeksiz bir sebzedir. Kökü toprağın altında gelişerek büyüyen, salata ve yemeklerde yaygın olarak kullanılan bir kış sebzesidir.
Evet sevgili çocuklar, sıra geldi yemek seçimimi bilmenize. Hazırsanız hemen ipuçlarını veriyorum.
Çok hazırız.
Hep hazırız. <laughs>
Peki o zaman ipuçları geliyor. Pasta desem pasta değil. Salata desem salata değil. İçinde un da var, şeker de. Bilin bakalım içinde bolca havuç olan yemeğimiz ne? Süreniz başladı. 3 deyince hep birlikte tahminlerimizi söylüyoruz.
Doğru düşünme tekniğinden yola çıkarsak...
Evet Bici, sesli düşünmeye devam et. Yola çıkarsak...
Tekniği öğrendin. Yola kendin devam et lütfen.
Tamam. Un deyince aklıma börek geliyor, pasta geliyor. <laughs> Bir de mantı. <laughs>
Bu söylediklerinin hiçbiri olmaz.
Neden olmazmış?
Duymadın mı? Pasta zaten değilmiş. Börekte mantıda şeker olmaz.
Emin miyiz börekte şeker olmadığından?
Aslında emin değilim ama böreği dün yaptık. Bugün de börek seçmez diye düşünüyorum.
Haydi çocuklar, zaman doluyor.
Dikkatli düşünmeliyim. Şaşırtmalı bir soru bu ve un bence şaşırtma.
Un şaşırtmaca mı? Un mu bizi şaşırtacak? Yanlış cevaplar mı verdirecek bize? Hey dostum, buna asla izin vermem biliyorsun.
Neye?
Bizi şaşırtmana. Peki şaşırtmacalı un. Baştan başlayalım. Senin o yemeğin içinde olma amacın ne? Sakın inkar etmeye kalkma. O yemeğin içinde olduğunu biliyoruz. Ve sağlıksız bir besin olduğunu da, hatta ve hatta bir zehir olduğunu da biliyoruz. Bana hemen bizim yemeğimize ne amaçla girdiğini söyle ahbap.
Bize amacını söyle. Hadi ama un. Lezzetli pastaların, böreklerin, mantıların arasına girerek sağlığımızla oynayan suçlu un. Hemen konuş, şimdi!
Ben bilmiyorum ama aşırıya kaçmadan tam buğdayımızı tüketirseniz sorun olmaz diye biliyorum.
Doğru söyle.
Doğru söylüyorum. Beni fazla tüketmeyin. Keklerde, pastalarda tam buğdayımı tercih edin.
Çılbır,
Ha? Ben Çılbır. <laughs>
görüyorum ki bir tahmininiz yok.
Yo, hayır Patat, benim bir tahminim var.
Var mı? Ha, evet, sanırım ben de buldum.
Ekranları başındaki sevgili çocuklar, süremiz doldu. 3 deyince hazır mısınız? Hazır mısınız? Esmer havuçlu kek.
Kek mi? Hoş. <laughs> Havucu nerede?
Burnumda.
Sebzemizi seçtik, yemeğimizi belirledik. Peki o zaman yemek yaparken mutfakta işler nasıl yürümeli? Tıkırında yürümesi için hazırlıklar başlasın.
Zaman, plan, hijyen, gözlem, sevgi, lezzet ve kontrol sunum.
Zaman, plan, hijyen, gözlem, sevgi, lezzet.
İşte havuçlu kek için gereken malzemeler. 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı tam buğday un, 2 adet orta boy havuç, 1 su bardağı ceviz içi, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 paket kabartma tozu.
Malzemeleri duydunuz. Bici, sen ölçülerimize göre yumurta, şeker, yağ, süt ve unu getir. Çılbır, sen de bana manavdan 2 adet orta boy havuç getir lütfen.
Ha evet, önce doğru havuçlarımızı suyla buluşturmaya.
Malzemeler tamam Patat. Hepsi tam ölçüsünde tezgahta.
Teşekkürler Bici.
Benimkiler de geldi.
Yemeğimizi yapmak için biz hazırız. Siz de hazır mısınız? Peki o zaman başlıyoruz. 3 yumurtayı derin kabımızın içine kırıyoruz. İçerisine bir bardak esmer şekerimizi ilave edip mikserde karıştırıyoruz.
Ben yapabilir miyim Patat?
Elbette yapabilirsin. Karıştırma senin işin. <laughs> Bici, sen de havuçları rondoda parçala lütfen.
Memnuniyetle Patat. <laughs>
Çılbır mikserde yumurta ve şekerleri çırptı. Bici havucumuzu rondodan geçirdi. Sıra geldi malzemeleri
Kaynaştırmaya!
Buluşturmaya.
<laughs> birleştirmeye. Yumurta ve şekerin olduğu kaba süt, yağ, havuç, ceviz, un ve kabartma tozunu ekliyoruz. Bir güzel karıştırıyoruz. Bici, fırını 180 dereceye getirip 30 dakikaya programlamış bile. Teşekkürler Bici. İşte huzurlarınızda mis kokulu, tam buğdaylı havuçlu kekimiz.
Bu benim zamanım, bu benim alanım. Hayallerime eşlik etmeye hoş geldiniz. Arabamız hazır. Balon ve kalplerimizi de arkasına takmak için çıkaralım. İşte oldu. Sıra geldi balon ve kalplerimizi arkasına takmak için ip görevi görecek baldan yardım istemeye. Bal kardeş, gel bakalım. Ha, çok güzel oldu. Arabayı çalıştırıyorum. Tatmak için ister arabayı, ister balonları yakalayayım bakalım. Peki ilk kim tadar bu lezzet arabasını?
Ben tadarım. Cevizin nefis tadını, tarçının kattığı bu harika aromayı alabiliyorum. Yavaş yavaş çiğneyerek ne eksik ne fazla yiyorum.
Yoksa siz hala arabayı yakalayamadınız mı?
Evet Canlı Mutfağın değerli izleyicileri, bir bölümün daha sonuna geldik. Eğer sağlıklı lezzet seviyorsan,
Temiz lezzet seviyorsan
Eğlenceli lezzet seviyorsan
yeni bölümlerde buluşmak üzere.
hoşça kalın.
Hoşçakalın.